Batıkent Nispet Halı sahasından herkese mutlu akşamlar sevgili izleyiciler. Bir tarafta Çukurören takımı, diğer tarafta ligin tecrübeli ismi Alsenal takımı karşı karşıya geliyor. Müsabakanın hakemi Berkant Çetindağ karşılaşmanın ilk düdüğünü çaldı ve zorlu 50 dakika başlıyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Bir nokta sevgili izleyiciler. Hakem düdüğümü bekliyorsun dedim Mete'ye. Barajın mesafesini ayarladı. İşaretini veriyor. Mete geldi. Mete yan tarafta hemen Mevlüt var yanında. Mevlüt'ün vuruşu üstten dışarı çıkıyor top. Eren. Hatalı bir pas. Bir şut ağlara gidiyor top. Çukurören takımı 1-0 öne geçiyor. Harika bir gol. Savunmanın hatasını affetmiyor. Düşen isim Alsenal takımı önde baskı yapıyor. Mete uzaklaştırmaya çalıştı. Bir şut kaleye, avuta çıkıyor top. Savunmanın hatası. Can girdi araya. Verdi pasını Eren. Kaleci çıkartıyor. Atak devam edecek. Oğuzhan verdi pasını. Can Talay. Can vurdu. Mete kendini siper ediyor topa. Oğuzhan bir topuk pası. Savunmada bomboş. Can Talay kaleci çıkartıyor. Mevlüt kornere çıkmasına izin vermedi. Kubilay verdi pasını. Eren sol tarafı oynadı. Özkan var orada. Özkan bindirme yapan isim. Bir orta kafayla içeri doldurdu. Harun girdi orada araya. Alsenal takımı gol arıyor sevgili izleyiciler. Eren'in vuruşu, savunmaya çarpan top. Mevlüt orada müdahale etti. Harun topla birlikte mesafeyi kat etti ama hatalı bir pas. Şimdi Oğuzhan topla buluştu. Bir bacak arası Oğuzhan'dan ama kaptırdı topu. Erhan az farkla dışarı çıkıyor top.
Mevlüt verdi pasını Hüseyin. 3'e 2 yakaladılar. Hüseyin vurdu, kaleci Mehmet çıkartıyor. Bir şut daha, ikinci kez gole izin vermedi. Kalesinde devleşiyor Mehmet. Oğuzhan rakibin göbeğini deldi resmen. Verdi pasını. Kubilay orada sol tarafta yetişebilecek mi? Yetişti. Oyun sıkışmış durumda orada. Harun bırakmıyor mücadeleyi. Hakem top oyunda dedi. Kubilay itiraz ediyor o bölgede. Ama çok açıktı, buradan bile ben gördüm sevgili izleyiciler. Can şimdi orta alanda topla buluştu. Hatalı bir pas. Özkan'dan bu sefer Erhan. Mevlüt çıktı kalesinden. Erhan'ın önünde kaldı. Erhan vurdu. Bir topuk vuruşu. Savunma girdi araya. Önemli bir müdahale. Eren şimdi sıyrıldı. Maçta tempo iyice artıyor sevgili izleyiciler. Eren girdi içeri doğru, açısı dar. Kaleci çıkartıyor korner. Şimdi orta arka direğe doğru. Harun savunmada ufak bir temasla müdahale ediyor. Özkan. Özkan sıyrıldı rakibinden. Rakip bir alana kadar geçti ama pası hatalı. Erhan Mevlüt'le oynadı. Tek toplar. Sol taraf oynadı şimdi. Hüseyin kaleyi cepheden gören bir nokta. Bir şut kaleci Mehmet çıkartıyor. Atak devam edecek. Erhan iyi kontrol edemedi ama bırakmıyor mücadeleyi. Şimdi bir orta. Eren bir bacak arası denemesi başarılı değil. Metehan içeriye doldurdu. Erhan. Orada top bekledi. Kaleye sırtı dönüktü ama. Şimdi Alsenal atağını izliyoruz. Tek toplar Eren. Verdi pasını Can. Can'ın eski performansından eser yok sevgili izleyiciler. Şu dakikaya kadar etkili bir performans sergileyemedi. Harun şimdi kontratak şansı. Hüseyin verdi pasını, savunma girdi araya.
Eren.
Orada bir müdahale. Can yerde. Can Talay sıyrıldı rakibinden. Verdi pasını Eren. Oğuz orada. Oğuzhan orada bindirme yapan isim. Savunma girdi araya. Kubilay. Dağa taşa gönderiyor resmen topu.
Abi basın rahat oynamasın işte ya.
Şimdi Erhan topla buluştu. Erhan vurdu, kaleci Mehmet. Dönen top Mevlüt'ün vuruşu. Out'a çıkıyor top. Düzeltiyorum, kalecinin müdahalesi var, korner.
Eren var.
Can sıyrıldı. Can verdi pasını Oğuzhan. Kaleci çıkartıyor. İnanılmaz bir pozisyon. Bu gole de izin vermedi kaleci.
Sakin kardeşim, sakin olun ya. Uyumayın ya. Hadi hadi iyisiniz hadi.
Can'da kaldı top. Can gidiyor.
Hadi.
Eren.
Özkan da var.
Can yine yerde, yine yerde. Kaldığı yerden devam ediyor Can.
Ozi koş Ozi.
Eren şimdi topla buluştu. Pasını aktardı. Oğuzhan var yanında.
Ozi.
Tüm hatlarıyla kendi yarı sahasında Çukurören takımı Harun savunmada göğsüyle müdahale etti topa. Kubilay verdi pasını Eren. Bir vücut çalımı denemesi. Savunma girdi araya Erhan. Sağ tarafa oynuyor Hüseyin. Bir şut avuta çıkıyor top. Şimdi hakem işaretini verdi. Oğuzhan pasını aktardı Kubilay. Özkan'la oynadı. Vurur mu? Özkan. Bir vücut çalımı. Özkan sıyrıldı rakibinden. Önünü açmaya çalışıyor. Savunma kalabalık. Oğuzhan var orada. O da pasını verdi Kubilay. Can'a doğru Can vurdu kafayı. Kaleci tokatlayarak topu kornere çeliyor.
Bunu özellikle mi getirdi? Bir tane atarsak bir şey yaparız.
Kubilay, Eren yükleniyor Alsenal takımı. Can arka direkte doldurdu içeriye. Tekrar Eren. İlginç bir pozisyon. Golle sonuçlanmadı. Şimdi Kubilay pasını verdi Eren. Eren aktardı pasını. Bir şut kaleci çıkartıyor. Kalesinde resmen devleşiyor. Çukurören kalecisi vermiyor Mevlüt. Orta alanda dişi dış bir mücadele izliyoruz sevgili izleyiciler. Şimdi sağ taraftan Çukurören atağını izleyeceğiz. Sol tarafa çevirdiler oyunun yönünü. Erhan orada topla buluşan isim. Mevlüt bir verkaç denemesi. Mevlüt topu iyi kontrol edemedi. Oğuzhan pasını aktardı. Can Talay. Can sıyrıldı rakibinden. 3'e 2 yakaladılar. Can gidiyor. Can verdi pasını.
İçeri sen de.
Tek toplar Can. Kral sahneye çıkıyor. Can Talay beraberlik golünü attı. Uzun bir aradan sonra sahalara dönen Can gole devam ediyor. Gollerine devam edecek gibi.
Mevlüt'ün vuruşu ağlarla buluştu. Gol sevinci Alsenal'in 30 saniye sürdü sevgili izleyiciler. İkinci yarı için her şey hazır. Hakem işaretini verdi ve 2-1'lik üstünlüğü var Çukurören takımının. Bakalım ikinci yarıda neler yaşayacağız sevgili izleyiciler. Erhan vurdu. Avuta çıkıyor top.
Can şimdi topun başında serbest vuruşu kullanacak. Bir şut, avuta çıkıyor top. Orada Kubilay'ın top çıktıktan sonra yaptığı bir hareket var. Hakem pozisyona yakın, serbest vuruş oyun tekrar başlayacak sevgili izleyiciler. Şimdi Metehan topun başında. Metehan geliyor. Metehan vurdu. Üstten dışarı çıkıyor top. Mete sıyrıldı rakibinden. Mete ve içeriye doldurdu. Mevlüt vurdu. Topu ağlara gidiyor. Gol! Mevlüt fırsatı iyi değerlendirdi. Topu ağlarla buluşturuyor sevgili izleyiciler. Aradaki fark iyice açılıyor. Can sıyrıldı. Can. Kale boş. Kaleci Oğuzhan eliyle tokatlayarak uzaklaştırıyor. Yerde kaleci. Kubilay'ın vuruşu avuta çıkıyor top.
Hiçbir şeyleri yok.
Ömer tribünde gergin olduğu için üşümediğini ifade ediyor arkadaşlarına. 4-1'lik skor. Onu da germiş durumda. Mevlüt kaleciyle karşı karşıya. Mevlüt vurdu. Kaleci Mehmet çıkartıyor. Gole izin vermedi. Eren şimdi sağ taraftan çizgiye kadar indi. İçeriye doldurdu. Kaleci Oğuzhan resmen yapıştı ellerine top. Harun Oğuzhan mücadelesi. Şimdi pasını aktardı.
Buradayım, buradayım. Aferin bravo. Tekrar.
Erhan. Mevlüt orada bıraksa Harun'a gidecekti top. Şimdi Özkan. Can atladı üzerinden, Harun orada kritik bir müdahale yapıyor, korner. Can'ın vuruşu direkte patladı, top avuta çıkıyor. Mevlüt Oğuzhan mücadelesi, Mevlüt yerdeyken pozisyona yakın devam ettirdi Oğuzhan. Sıyrıldı rakibinden, Harun var karşısında. Harun'dan da sıyrıldı. Bir vuruş, top ağlara gidiyor, gol! Kubilay topu ağlara gönderen isim, 4-2 oldu durum.
Kaleci Mehmet. Alsenal takımı beraberliğin hesaplarını yapıyor şu dakikalarda. Özkan verdi pasını. Can! Kaleci de karşı karşıya kaçırdı bu pozisyonu. Mevlüt içeriye doldurdu kaleci Mehmet. Kalesinde dikkatli, hemen eliyle başlattı oyunu. Gol ve gollere ihtiyacı var Alsenal takımının. Eren sağ tarafta topla buluşan isim. Sıyrıldı rakibinden. Özkan'la oynadı. Özkan vurdu kaleci. Çok iyi uzandı. Kornere çeldi topu. Hüseyin. Şimdi Oğuzhan var yanında. Oğuzhan. Şimdi verdi pasını Kubilay. Can Talay. Can verdi. Kubilay. Kubilay yerde.
Ne yapıyorsun hoca orada? Ayağını kıracak adam. Bir kameraya gider. Ya oğlum kameralık bir şey yok. Ben oradan geliyorum.
Hocam sakin olun.